Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Karadeniz yemeği yapıyorum. Güzel bir kara lahana yemeği yapıyorum. Ee, önceden yapmıştım. Bir özel istek üzere yapıyorum bunu arkadaşlar. Yani yazın bu sıcakta yenmez demeyin. İnanın <clears throat> bu her zaman yenir. Bunun çok sevdalıları var. Ee, biz de bunu çok severiz arkadaşlar. Yani böyle yemek yeriz, bir ara geçer. Allah'ım deriz, bir haşlama olsa da yesek. Şimdi soğan koyuyorum. Zeytinyağı koymuştum. İç yağsını koydum. Ee, iç yağsız da bu olmaz arkadaşlar. Biz iç yağsız hiç yapmayız. Kesinlikle iç yağsı olacak. Karadeniz'de olanlar bunu yapanlar bilir. Ee, ev güzel bir kokması lazım. Bu biraz kavrulsun. Ee, tereyağı koyacağım arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız çok sevinirim. Paylaşırsanız, bildirim zillerinizi açarsanız sevinirim. Şurada çok az bir zaman süresi kaldı. Şurada bir doksan saatlik bir zamanım kaldı. doksan saati doldurursak inşallah bir şeyler kazanacağız. Tabi izlendiğimiz kadar kazanacağız yani. Çok izlenirsen çok kazanırsın. Az izlenirsen az kazanırsın. Olsun, hamdolsun. Ne gelirse kabulüz. Desteklerinizi unutmayın. Soğanımız sotelendi. Şimdi de tereyağını koyduk. Bir kaşık da tereyağı. Ee, bu yemek için de bu tereyağı olmazsa olmaz. Bu yemek için üç tane şey var. Biri tereyağı, biri iç yağ, biri acı. Acı kesinlikle olması lazım. Bunları şimdi güzel karıştıralım. Az bir şey daha, çok az bir şey de salça koyacağım arkadaşlar. Ee, bu yemek nereden aklına geldi demeyin. Bu yemek her zaman özlenen bir yemektir arkadaşlar. Hele de yazın çok özleriz. Olsa da yesek deriz. Canımız çeker. Ee, benden de bir birisi istedi. Ben de dün hemen pazardan iki, iki bağ kara lahana aldım. Hemen bugün işleme başladım tabii ki. Lahanalarımı önceden pişirdim, süzdüm. Şimdi bunları da böyle içine alıyorum. Sırasına göre hep bütün malzemeyi koyacağım arkadaşlar. Patates küp küp doğradım. Barbunya haşladım. Taze barbunya, kuru barbunya da olabilir. Olmasa olmazı acı biber. Bunu istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Bulgur yıkadım.
Burada da şeker, tuz var. Ee, iki tatlı kaşığı şeker, bir yemek kaşığı tuz. Bunu şimdi karıştıracağız. Mısır da olsaydı iyiydi. Ama mısırım yok. Pazardan almayı da unuttum. Hiç aklıma gelmedi arkadaşlar. Mısır da koyabilirsiniz içine. Kırık mısırınız varsa onu da koyabilirsiniz. İnanın harika. Ben bu yemeği et yemeğine bile değişmem. Ete de değişmem arkadaşlar. Balıkla karşılaştırabilirim. Balığı da çok seviyorum. Ee, balık mı bu mu deseler herhalde ikisinin arasında biraz zor tercih yapabilirim. Ama yoksa etmiş, şuymuş, buymuş onlar hiç gözüme gelmez. Bunu tercih ederim. Beğenmeden geçmeyin. Şu abone tuşuna şöyle basın. Abone olun arkadaşlar. Size hiçbir zararı yok. Bir de beğeniye basın. Allah razı olsun. Şimdi suyunu koyalım arkadaşlar. Bu yemeğe de yemek için olacağım, olmak isterdim yaylaya arkadaşlar. Yaylaya hava soğuk olacak, duman sarmış olacak, sis basmış olacak. Soban yanacak, üstüne de kara lahana yemeğe haşlama işte. Ev sıcacık olur, mis gibi kokar iç yağ. Bir de bu kaynar, pişer, bir de bir mısır etmeye yaparsın. Allah'ım yeme de yanına yat dedikleri o. Suyunu da koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Suyum da kaynar. Çok sulu olmayacak tabii ki. Katı da olmayacak. Yemek şeklinde. Bunu tadını bilenler şimdi kendinden geçiyordur arkadaşlar. Yani bunu bilenler, yapanlar, canı çeken gelsin. Bunu da ben kardeşlerimle paylaşacağım. Kardeşlerimin yarısı köyde, yarısı burada. Buradakilerle paylaşacağım tabii ki. Zaten birinin e, özel istek üzere oldu. Suyu yeterlidir. Yine de takip edeceğim. Çünkü içinde bulgur var. Bulgur çekecek. Suyu ayarlanacak. Biraz daha koyabilirim. Az bir şey daha. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Patatesleri zaten pişene kadar pişecek. Lahanası falan pişmiş. Şimdi bırakıyoruz pişmeye. Yemeğimize bir bakalım. Çok güzel kaynıyor arkadaşlar. Bakın. Harika bir görüntü. Kıvamı güzel. Yani bundan da sulu olmasın. Daha pişmedi zaten. beş dakika on dakika daha pişer. Tam kıvamına gelir. Hadi canı çeken gelsin arkadaşlar. Yakındaysanız buyurun gelin. Çıkın çıkın gelin arkadaşlar.
Beğenmeden geçmeyin asla. Bak canınız çektiyse yorumunuzu, beğeninizi, abonenizi olun. Geçin. Hemen canınızın çekmesi geçecek arkadaşlar. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu. Lütfen kanalıma abone olmadan geçmeyin arkadaşlar. Abone olmadan izliyorsunuz. Ee, abone olun. Size bir zararı yok arkadaşlar. Yemeğimi de beğenirseniz sevinirim. Bu normalde kış yemeği ama yazında böyle aklımıza geldi mi yapıp yiyoruz. Ee, bu sıcakta yani yenmez falan demeyin. Çok da güzel yiyeceğiz inşallah. Çok lezzetli oldu. Ee, yemeğimi de kapatacağım altını şimdi. Güzel oldu. Hepinizi kanalıma bekliyorum. Kanalıma e, destek vermenizi istiyorum arkadaşlar. Destek olursanız çok mutlu olurum. Bildirim zillerinizi açarsanız çok sevinirim. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Abone olursanız sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.